Evet, Çankırı Postası ve ortak yayınımız devam ediyor. Radyo Neşe ile birlikte canlı olarak veriyoruz. 24 Kasım'dayız. Öğretmenler Günü'ndeyiz ve bugünün anlamı, önemi bizim için de çok büyük olduğunu bir kere daha hatırlatalım ve Çankırı gündemini takip etmeye devam edin diyelim. Bakın şimdi biraz spordan bahsedelim. Biz Çankırı Postası ve Radyo Neşe olarak Çankırı'nın her anlamda spordan siyasete, ticarete, halkın sorunlarına, şehrin sorunlarına, yapılan iyilikleri, güzellikleri hem bu ekranlardan hem radyomuzdan da göndermeye özen gösteriyoruz. Bu şehre katma değer sağlayan kim olursa olsun bizim başımızın tacı olduğunu bir kere daha hatırlatalım. Tabii Çankırı deyince sadece bizim Çankırı merkez değil, tüm ilçelerimizi, tüm köylerimizi de biz kapsıyoruz. Hatta bunun dışında İstanbul, Ankara, Türkiye'nin diğer şehirlerinde, hatta ülke dışında olan hemşerilerimizin de bizi yakından takip ettiklerini biliyoruz. Çünkü onların da biz gözü kulağı olmaya devam ediyoruz. Şimdi İstanbul Süper Amatör Lig'de Yeşil Ilgaz Spor isimli bir kulübümüz var ve şu anda ligde de ikinci sırada. Biz kulüp başkanı Arif Şahin'i, hazır mıdır arkadaşlar? Telefonda bağlayalım hemen. Sayın Şahin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyoruz. Tebrik ediyoruz. Hem Çankırı'nın, Ilgaz'ın ismini duyurmuş oluyorsunuz. Başarılı bir yerdesiniz. Kısaca hem sizi tanıyalım hem kulüp hakkında biraz bilgi alabilir miyiz Sayın Başkan?
Tabii tabii. İsmim Arif Şahin. Ilgaz'ın Kıyısın köyündenim. Yeşil Ilgaz Spor'umuz aslında tabii ki de federasyonda sadece Yeşil Ilgaz yazsa da bizim ismimiz Çankırı Yeşil Ilgaz Spor. Bunu kurucu başkanımız Ahmet Dildar ve yönetiminin kurduğu günden bugüne ismimiz Çankırı Yeşil Ilgaz olarak devam etmekte. Ancak federasyonun sayfasında ve Maçkolik'te skorları takip ederken bile gözüküyor. Önce bunu bir düzeltelim. Çünkü biz sadece Ilgaz'ın değil, Çankırı'nın bir takımıyız. Çankırı'nın bir değeriyiz. Birçok hemşerimiz var. Korgun hemşirelerimiz var. Atkaracalarlı, Çerkeşli, Orta hemşirelerimiz var. Biz Çankırı'nın bir değeriyiz. Bunu belirtmemiz lazım. Size çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Ercan Bey, Turan Bey sağ olun, var olun. Şimdi öncelikle tabii harika gittiğimizden bahsetmişsiniz. Ancak tabii şu an için her şey iyi gitse de yani futbol neyin ne olacağı belli olmayan bir oyun. 2 hafta kazanırsanız her şey güzeldir. Kazanamazsanız her şey birden kötü olabilir. İnşallah kazanmaya devam ederiz. Yarın önemli bir maçımız var. Hemşehrilerimizi bu maça bekliyoruz. Merkez Efendi Stadı'nda, İstanbul Zeytinburnu'nda saat 14.30'da.
Evet, İstanbul'daki Çankırılı hemşerilerimize de hatırlatmış oluyoruz. Bu da bu vesileyle iyi olur. Yarın hafta sonu cumartesi günü çoluğunuzla çocuğunuzla Yeşil Ilgaz Spor'u desteklemeye gidin diye biz de davet etmiş olalım.
Evet.
Devam edelim başkanım, buyurun.
Tabii tabii lütfen.
Evet, ben de sormak istiyorum Arif Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Taraftar ilgisi nasıl?
Hoş bulduk.
Bu sene hedef mi yükselttiniz? Geçtiğimiz yıllarda buna benzer çıtayı yükselttiğinizi görüyoruz geçtiğimiz yıllara göre.
Evet.
Yerinizde sanıyorum Zeytinburnu'nda değil mi?
Evet.
Tesadüf eseri geçerken görmüştüm ben de orayı.
Doğru, İstanbul Zeytinburnu. Doğrudur, doğrudur. Şimdi bizim öncelikle hedefimiz geçen sene ben ilk başkan olduğumda amacımız küme düşmemekti. Yani süper amatör ligde kalmak, daha sonrasında bir hedef koyup bölgesel amatör ligi hedeflemekti. Şimdi biz bu hedefimiz doğrultusunda ilerliyoruz, çalışıyoruz. Ancak tabii ki de bunun İstanbul takımları için biraz daha zor. Çok fazla rekabet var. Yani 80 takımın yarıştığı bir ligde klasmana toplamda 8-8, 16 takım kalacak. Bu 16 takımdan 4 takımı bölgesel amatör lig hakkı elde edecek. Şimdi bu kolay bir hedef değil. Tabii aynı şekilde bizim Çankırı'da mücadele eden Çankırı Sarayspor için de kolay değil. Şimdi bölgesel amatör ligde mücadele etmek de Anadolu'da zor bir hedef. Kendilerine de başarılar diliyorum buradan. Selamlar olsun. Güzel bir yapılanma içindeler. Sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla umuyorum başarılı olurlar. Tabii sadece o değil, bütün takımlarımız 1074 Çankırı Spor olsun ve diğer amatör liglerde yer alan bütün takımlarımıza da ben başarılar, en yüce muvaffakiyetler diliyorum.
İnşallah tabii futbol bir tutku aslında, bir sevda ama bir ilin tanıtımında, işte bir ilçenin tanıtımında çok önemli. Çünkü ülkemizde seviliyor futbol.
Evet.
Peki altyapıdan filan nasıldır durum Sayın Başkan? Var mıdır? Altyapıda da gençler var mı genç takımlarımızda?
Tabii tabii. Şimdi sağ olsun bizim Emrullah hocamız tabii kulübe yıllarını vermiş. Yani tabiri caizse bir ömür vermiş. O bu işlerde biraz uzun süre yalnız kalsa da Hep de camianın desteğiyle bir şeyleri yapmayı başarmıştır. Her dönem oyuncu çıkarmayı başarmıştır. Şimdi biz de bunu biraz daha güçlendirerek bütün yaş kategorilerinde yarışmaya katılarak, ligleri oynayarak iyi bir genç nesil yakaladığımızı düşünüyoruz. Tabii bunun meyvelerini almamız kısa, orta, uzun vade olarak planlarımız var. Ama takriben 3-4 sene içerisinde meyvelerini toplayacağımızı ben düşünüyorum.
Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Çankırı Yeşil Ilgaz Spor'a başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ve şunu da söyleyelim.
Sağ olun, var olun. Bu arada İstanbul'da şunu söylemek isterim.
Buyurun.
Bizim Ilgaz'ın Kırışlar Köyü'nden Nedim abimiz yarın bizim için bizi kırmadı. Bir keşkek yapacak. Hazırlıklarını yaptı. Saat 14'te bir 250-300 kişilik bir keşkek ikramımız olacak.
Maç kaçta Sayın Başkan?
Maç 14.30'da ama keşkek ikramımız 14 gibi başlayacak.
O zaman taraftarlara da bir keşkek ikramında bulunacak. Onu hatırlatmış olalım.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii ben şey de sormak istiyorum Arif Başkan'a.
Aynen öyle. Buyurun.
Başarı geldikçe taraftar sayısı da çoğalır. Nasıl Çankırıların, taraftarların ilgisi nasıl karşılaşmalara?
Şimdi tabii ki de uzun yıllar bir tribünde bir eksiklik olmuş. 90'lı yılların o mahalle kültürü olmayınca, mahalle ruhuyla oynamayınca, endüstriyel futbolla birlikte bir ilgi azalması olmuş. Ancak biz bunu tersine çevirmek için, taraftan ilgisini çekmek için birçok şey yapıyoruz. Keşkek olsun, tribün olsun, davul zurna olsun, biz her şeyle ilgileniyoruz. Tabii burada bizim Ilgaz'ın Kayı köyümüzün de büyük bir etkisi var tribünle ilgili. Orada bizim Emre Hızal kardeşimiz sağ olsun bu işte çok alakadar oluyor. Hem tribünle ilgili hem bu sosyal medya ile ilgili. Kendisine de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Yani bu gidişle inşallah 1-2 seneye büyük bir birliktelik, büyük bir yankı uyandıracağımızı düşünüyorum.
Tabii İstanbul gibi yerde gerçekten süper amatörlükte bu başarıyı yakalamanız, sürdürmeniz gerçekten çok güzel.
Evet.
İstanbul'da böyle Çankırı takımları var mı? Bir ara Maruf Spor vardı, onun adını duyuyorduk.
Tabii Maruf var bizim Bayrampaşa bölgemizde. Onlara da kendilerine de başarılar diliyorum. Onlar da birinci amatörde mücadele ediyorlar. İnşallah önce süper amatöre, daha sonra daha iyi hedeflere yükselirler diye umut ediyorum. Onlar da büyük bir camia. Maruf camiası bir araya geldiğinde onlar da önünde engel tanımayacak bir camia olduğunu düşünüyorum.
Yani biz şunu diyebilir miyiz? İstanbul'da en üst düzey futbol liginde Çankırı'yı temsil eden Yeşil Ilgaz Spor.
Doğrudur.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Bölgesel amatör ligde de görürsek çok güzel olur.
Ben teşekkür ederim.
Evet, tekrardan yayına katılımınız için teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Hem yöneticilerinize hem futbolculara hem de tüm takıma diyelim. Emeği geçen herkese iyi geceler dileyelim.
Tabii. Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
İstanbul'a sevgiler.
Hayırlı geceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, insan gurur duyuyor. İşte Çankırılı nerede olursa olsun bir kulüp var. İşte emek veren yöneticiler var. Bir takım kurulmuş. Süper Amatör Lig. İstanbul'da Amatör Lig'in adı o. Çünkü çok takım katıldığı için o. İkinci sırada İnşallah daha iyi yerlere gelir. Bal Ligi'ne. Tabii kazandıkça da bu işlerde sponsorlar falan da giriyor Ercan Şeker. En azından bir üçüncü ligde takımlarımız olsun. Şehrimizi temsil eden takımlarımız olsun. Geçtiğimiz günlerde işte Sayın Vali Bey de aslında uzun vadede böyle bir takıma sahip çıkaraktan bir araya gelinsin, en azından bir üçüncü lige bir takımımız olsun diye fikir beyan etmiş. Tabii Sayın Valimize de burada çok iş düşüyor. Sadece bu fikirde kalmamalı. Kolay değil. Hem Çankırı Valiliği'nin hem diğer kurumların, işte ilimizde faaliyet gösteren birçok büyük fabrika var. İsimlerini saysak da olur, saymasak da olur. Bunların destekleri, işte İstanbul, Ankara'daki Çankırılı iş insanlarımızın destekleriyle İnşallah en azından 3. ligde bir takımımız olsun diyelim.